Safranbolu. Safranbolu ismini rengi kadar kokusu da kendisine has safran çiçeğinden alır. O safran ki eflatun mor arasında alacalanır durur. Bu renk ve çiçek geçmişten bugüne çok değerli bir miras olarak bütün kültürel açılımlarıyla yaşamaya devam ediyor. Çünkü Safranbolu dünün parlak bir minyatürü olduğu kadar bugünün de övüncü. Dünya kültür mirasının bir parçası sayılması da bu yüzden. bin dokuz yüz yetmiş beş yılından bu yana koruma altına alınan Safranbolu, on sekizinci ve on dokuzuncu yüzyıl sivil Osmanlı mimarisinin en seçkin örneklerine sahiptir. Burası bütün insanlığın ortak değeri sayılıyor. Safranbolu, tarihi şehir dokusunun tipik örneklerini barındırır ilkin. Kale, hamamlar, çarşılar, hanlar, camiler, hükümet konağı, özgün ve sivil mimari yapılar ve dahası benzersiz sokaklar, evler. İşte kale. İşte Hıdırlık Tepesi. Her iki yönden şehri kucaklayıp sararlar. Dün olduğu gibi bugün de şehrin gözü kulağı onlar. Şehir hem bu noktalardan bütün güzelliğiyle mevsimlere göz kırpıyor, hem de kendisini özgür ve huzurlu hissediyor. İşte Cinci Han.
Padişah birinci İbrahim zamanından ölümsüz bir hatıra. Geleneksel Osmanlı şehir yapısı ve mimarisinin eşsiz örneklerinden. Bugün otel. Ama geçmişte şehrin ekonomik ve sosyal hayatı burada atıyordu. Ticaret, gelişmiş ve güzel bütün şehirlerin vazgeçilmez etkinliğidir. İşte Köprülü Mehmet Paşa Camii ve Külliyesi. İzzet Mehmet Paşa Camii, Süleyman Paşa Medresesi, Ulu Camii, İrili ufaklı her köşede. İnanç, eğitim ve hayat çınarları. Hemen Köprülü Mehmet Paşa Camii'ne sırtını dayamış Yemeniciler Çarşısı. Çarşı, renk olduğu kadar ses ve hayat olmuş hep burada. Gecesi gündüzü kadar şen ve kahve kokulu. Bir kere şehir oldu mu bir yer, zaman bütün kanatlarıyla kondu mu oraya, gözün arayacağı ve gönlün doyacağı nice sırlar barınır orada. Zamanı ölçmek bile ayrı bir estetik yapıya bürünmüş Safranbolu'da. İşte Saat Kulesi ve onun kadim dostları. Zamanın kaç inci dişi var burada. Safran çiçeğinin renk renk lezzetlere dönüştüğü tatlılar, lokumlar. Lokum, tane tane dostluk armağanı. Yemek, geleneksel beslenme ve yaşama kültürünün cümbüşü. Bükmeden yaprak sarmaya, mantıdan ev baklavasına, kuyu kebabından zerdeye.
Ve birer zaman gölgeliği gibi çiçeklenen pencereler. Sokaklar, insana dünyayı ve daha ötesini hissettiren sokaklar. Safranbolu'nun her bir köşesine yayılmış çeşmeler, kapı tokmaklarının el uzatışı. Sadece Safranbolu'nun içinde değil, hemen yakınında Yörük köyündeki ev süslemeleri. Tavana ve sokağa sarkan perde perde, ipeksi ve ölümsüz dokunuşlar. Bir bakış ve yorum inceliği. Geleneksel Osmanlı mimarisinin bütün detaylarını yaşatan evler, konaklar. Bazen türkülerin ve düğünlerin penceresinden göz kırpar günün son ışıklarına. Eğer bir kez kendinizi buraya teslim etmek, bu akşam müziğinin melodilerine kulak vermek isterseniz, hayatın sizi daha sıcak kucakladığını hissedeceksiniz. Safranbolu'daki eski konakların bir kısmı, bütün incelikleri kuşanarak otel bugün. Uyku da yaşamanın rüyası değil mi? Safranbolu su ülkesidir aynı zamanda. Coğrafi yapıyla suyun akışı kol koladır. Safranbolu İncekaya Su Kemeri bu su güzelliğinin anıtlarından. Tabiat güzellikleri suyla birleştiğinde bitki dokusu ve saklı kanyonlar ayrıca cazip kılıyor Safranbolu'yu. Tokatlı Kanyonu ailece doğa yürüyüşü yapılabilecek ilginç parkurlardan.
Ve mağaralar. En çarpıcısı Bulak. Dünyanın her yerinden buraya gelen meraklı gözler, bu insanlık mirasında güçlü bir şiir bulurlar. Çarşı kendi cıvıltısı ve ses armonisiyle yakından sokulur insana. El sanatlarının geçmişin dünyasına göz kırpar. Ateş rengi ve çekiç sesleri. Bir müze kent burası. Her bir taşı, her bir köşesiyle. El ele yürünecek bir yaz rüyası. Safranbolu, gökyüzünün yeryüzüne hiç bitmeyen hayranlığı, aşkı.